Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere ekşi mekşi bir o kadar da vitamin deposu olan bir içecek hazırlayacağız. Malzemelerimiz limon, maden suyu, tuz ve ayran. Ayranımız da ekşidir arkadaşlar. Tabi o da isteğe bağlı olarak değişebilir. İsteyen normal ayran alabilir. Ben ekşi olması için ekşi ayran tercih ediyorum. Evet, ilk öncelikle maden suyumuzu alıyoruz. Kapağımızı açtık. Daha sonra ayranımızı hazırlıyoruz. Şöyle, uf, tamam, şu kadar yeter. Bir adet limon döküyoruz. Evet ve madenimizi ekliyoruz. Bu kadar yeter. Arkadaşlar isteyen limon tuz da ekleyebilir. Ben ekşi olmasını istediğim için, tuzu da sevdiğim için tuz da ekliyorum. Bu da sizin şeyinize bağlı, zevkinize bağlı. Zevkinize bağlı. Evet, birkaç yardımıyla karıştıralım. Birkaç yardımıyla da karıştırıyoruz. Arkadaşlar ses geliyor mu size? Çıs. Evet, bir bakalım. Biraz daha limon sıkabiliriz içine. Of. Evet. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Afiyet olsun.